Mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün makarna yapıyorum. Erzurum usulü. Ama makarnalarımızı önceden kesmiştik. Hazırdı. Suyumu koydum, kaynadı. İçine yeterince tuzumu atıyorum. Birazcık ayçiçek yağımı atıyorum. Aileye göre azaltıp çoğaltabilirsin. O kendi isteğine bağlı. Bu eriştelerimizi de elimizde kesmiştik tabii. Bu böyle hazır değil. Kışlık yapmıştım. Bunu da koyuyorum. Bunu kaynatacağım. Peynirli makarna yapacağım. Erzurum'da, Kars'ta, Ardahan'da çok yapıyorlar. Bu şimdi kaynasın. Tereyağımı da aldım. Ocağa koyup eriteceğim. Makarnamı süzdüm. Pişirdim, süzdüm. Borcamıma alıyorum. Üzerine peynirimi döküyorum. İster çökelek dök, ister normal peynir dök. Ben biraz normal peynir döküyorum. Evde çökeleğim olmadığı için bundan döküyorum. Bolca dökeceğim, güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Bunu yiyenler bilir tadını. Çok da güzel oluyor. Şimdi üzerine de tereyağımı döküyorum. Tereyağı da olmazsa olmaz. Bolca tereyağını da döktük mü bize afiyet olsun. Arkadaşlarım, beğenip yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız hepinizden Allah razı olsun. Böyle beğenin, beğenmeden geçmeyin, izleyin. İzlediğiniz zaman bir beğeni de yaparsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun.